Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte Outlast oynuyoruz arkadaşlar. Yepyeni efsane bir seriyle karşınızdayım. Bakalım bu korku oyununda başımıza neler gelecek. Hiç kesmeden tüm ayrıntısına kadar sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bakalım. Türkçe e, altyazısını indirdim ve ayarlarım şu şekilde. E, sesi daha fazla açmaya şeyim yetmedi. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Sizlerle birlikte açalım. Hmm. Biz normal oynayalım. Şimdi sıkıntı çıkar. O. Outlast yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo dil içerir. Lütfen keyfini çıkarın. Korku oyunu nasıl keyfini çıkaracaksak bilmiyorum. Adım Milis Upser. Adımız buymuş, tamam. İtibar kazanmak için yeryüzündeki her cehenneme girecek kadar hırslı bir araştırmacı gazetecisin. Tamam. Başka bir gazetecinin araştırmaya cesaret edemeyeceği hikayelerin peşinden koşma isteğin. Bazı karanlık sırları gün yüzüne kavuşturman için seni Monte Masif Hakkı Hastane... Hastaneye gidiyoruz, okey. Hayatta kalmak için müda- mücadele edecek ve her olayı kaydetmeye çalışacaksın. Bir asker ya da militan değilsin. Monte Massif'in dehşetinden kaçmak için tek şansın koşmak, saklanmak veya ölmek. Oho, böyle bir atraksiyonu girdik. Hadi bakalım neler olacak. Bu arada saat gecenin ikisi. Gecenin ikisinde video çekiyorum. Korku oyunu çekiyorum. Altyazıları okuyalım. Tarım Bakanlığı Müdürü Salazar çiftlik hayvanları okuyamadım ve çiftlik hayvanları ile damızlık hayvan yetiştiricilerini bu hafta sonu Puebla'daki Beulah Una'ya bilmem ne yapacak. Gece saatlere kadar uyumayanlar Silverton ve Little yakınlarında alçaktan uçacak ve helikopterleri bir şey yapacak. Böcekler için ilaçlama yapılacakmış. Hmm. Hadi bakalım. Sağa sola bakabiliyor muyum ben? Bakamıyorum. Radyo bozuldu abi. Abi radyo bozuldu. Arabaya... Haydi. Geldik. Yandık abi. Bu arada basın şeyimiz var şu aynamızın altında. Gördüyseniz. Yandık bu arada ya. Evet, hikayemiz başlıyor. Bismillah. Nasıl iniyoruz? Evet, el freni çektik. Anahtarı aldık. Hayırlı işler. Ki beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım. İzliyor olabilirler. İki hafta yazılım danışmanlığı yaptım. İhlal ediyormuş şeyleri, bilmem ne herifleri. Orada korkunç şeyler oluyor, anlamadığım şeyler. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlere indiğinden daha da onları bekleyen şeyleri para kazanıyor. Açığa çıkar. Tamam. Burayı e, araştıracağız. Neler olduğunu açığa çıkaracağız kısacası. Hızlı da okumaya çalıştım. Kameramız var. Güzel. O kamera da güzel kamera bu arada ha. Oo. Tam yakınlaştırabiliyoruz kamerayı. Okey. Işığını açabiliyoruz. Okey. Hadi inelim. Hazırım. Hadi bakayım. Arabadan indik.
Sal beni artık oynayayım ya. <laughs> Çok heyecanlıyım. Gazetenin tab'la açabiliyormuşuz defterleri. Notları N ile, dokümanları J ile. Tab. Ha, buradan da açabiliyoruz notları falan. Tab'la yönetirim direkt. N, J'ye basmam. Okey. Burada bir şey var mı? Nasıl eğiliyoruz? Ha, şöyle. Basılı tutacağız. Okey. İlerleyelim bakalım. Şurası kapıları açmak için sol fare, yavaşça açmak için sağ. Pardon. Ha, kamerayı açmak için sağ, kapıları açmak için sol. Okey. Kameranın flash'ı neyle açılıyor? Yakınlaştırma bu. Okey, hadi bakalım. Ee, bu ne lan? Çok şey bulanık. Bulanıklıklara kapatabiliyor muyuz? Bakmam lazım. Şunu yapsak şöyle. Fark eden bir şey yok herhalde. Neyse siz bana yazarsınız şunu efektleri gölgeye falan kapat düzelir diye. Umarım yazarsınız. Bu arada ben izledim bu oyunu. Nereden girileceğini az çok hatırlıyorum. Şu solda bir yer vardı. Koşmak için sol kuleye basılı tutun. Nereden giriyoruz lan buraya? Kapıdan mı gireceğiz? Yok, kapı kilitli, tamam. İçeriden sesler geliyor. Hayırlı işler. Bir etrafı dolaşalım. Bakalım neler var. Şuradan eğilelim, tamam. Heh, hatırladım aynen. Şuradan gireceğiz, tamam tamam. Oyunun bazı yerlerini hatırlıyorum. Epey izlemişliğim var. iki üç kere falan. O yüzden e, bazı yerleri ezbere yapabilirim, bilmiyorum. Şuradan. Oğlum öyle müzikler verme bana ya. Allah aşkına. Zıpla. Tamam. Zıpla. Okey. Şuradan geçelim hemen. Bu arada Steam'de şu müzikleri verme Allah aşkına. Çok geliyor sesler. Steam'de indirim var. Alabilirsiniz oyunları, almak istediğiniz oyunları falan. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kamerayı nasıl açıyorduk? Sol klik. Ha, sağ klik pardon. F ile bunu açıyoruz. Tamam. Şuradan bir biz bir çıkalım. Q E ile bakıyorduk sanırsam. Selamünaleyküm, burada birileri var mı abi? Abi ben buralara yabancıyım da bana biri gezdirseydi. Şurada bir şeyler var. Allah bismillah ya Rabbim. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Altımız. Aa, bir dakika. Oğlum önüme bir şey çıkmasın. Ben korkarım, altıma ederim. Bak vallahi billahi. Allah. Aralıktan geçmek için ilerle. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm abi. Abi ee, taksi çağırmışsınız, onun için geldim. Pil bulduk. Tamam. Burada başka bir şey yok. Hiçbir şey atlamadan ilerleyelim. Korka korka ilerliyorum. Heh.
Korktum vallahi bir şey çıkacak diye. Şunu alalım. Gözümden yaş geldi ya. Telefon çalıyor, açamıyor muyuz? Ha, telefonu şey yapmışlar. Notları okusak mı ya? Notları okumaya gerek var mı arkadaşlar? Hasta kendi kendini yöneten berrak, berrak rüya e, vakasında ilerleme sağla- sağladığını iddia etti. Görülmemiş ölçekte morfojenik motor aktivitesi e, gözlendi. Hormon programına devam edildi. Hastaya yani bildiğin içinden geçmişler. Kolay gelsin abi, saygılar. Ben sağ tarafa gidiyorum. Abi kolay kolay gelsin. Allah bismillah. Şuradan gireceğiz büyük ihtimalle de ben şuraya da bakmak istiyorum. Heh tamam, açılmadı, güzel. Buraya da bakalım. Güzel, açılmadı. Hadi gidelim. Hadi hadi hadi, fazla durmaya gerek yok. Zıpla. Fazla durmayalım. Sıkıntı çıkar. Aman aman. Uf. O kim lan? Haydi. <laughs> Hayırlı işler. Şurada biri var mı? Abi ben gelmesem olmuyor mu? Kaydedildi. Buradan geçemeyeceğiz büyük ihtimalle. Sağa gideceğiz. Buradan bir şey çıkacak abi. Kütüphane. Ben şöyle biraz geri çekileyim. Ananı sikeyim. <laughs> Yine de korktum. Vallahi bildiğim halde korktum ya. <laughs> Var ya, çok küfür edersem kusura bakmayın. Tamam, şu müziği kapatın. Arkadaşlar sağır oldum. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Abi bura çok karanlık. O ne lan? O dabbe mi o ne? Tövbe tövbe. Kaza oturtmuşlar adamı. Ananı lan! Oğlum bak. Abi kolay gelsin. Bu ne ya? Tipe bak. Onlarla savaşamazsın. Saklanmak zorundasın. O kim? Orada bir şey var. Oğlum. Ben bu oyuna niye girdim? <laughs> Burada bir şey yok, tamam. İlla o tarafa ilerleyeceğiz. Hayvanın olduğu yere. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Sadece geçeceğim ben buradan. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Ananı s- Korktum. <laughs> Oğlum sesler çok açık. Sesler çok açık. Ne oldu ya?
Abi çok korktum. Bu kim ya?
Then who are you, then?
Ben benim, sen kimsin lan? Allah Allah. Ekran gitti, ne oldu?
I...
Bak kameramı elleme, ağzını ederim.
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
Canını kurtar oğlum, sana çağrı var.
You have a calling.
Ne oluyor ya? Abi ne oluyor ya? Kalk ayağa kankam. Kalk. Neredeyiz oğlum biz? Akıl hastanesinden kaç, ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Kameram bende, tamam. Camlar falan var. Şurada bir şey var mı? Selamünaleyküm abi. Bir tane dosya var. Sende bir şey var mı abim? Abi yok. Şurada bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdik. Oyun niye bu kadar sisli gözüküyor ya? Neyse. Şuralardan ilerleyelim. Bakalım bir şeyler var mı? Tuvalet. Okey. Geçtik burayı. Her yere tek tek girerek şey yapacağım ya. Bakacağım. Kesinlikle buradan ilerleyeceğiz. Işık var. Selamünaleyküm. Abi sende bir şeyler vardır belki. Yok. Oğlum. Yön gösterin lan bana. Harbiden diyorum. Kaldım burada. Mal gibi. Heh, burada ha. Sağımıza solumuza bakalım. Abi merhaba. Sizi kim öldürdü acaba? Ha, ölüsünüz, doğru, konuşamazsınız. Her yere bakmak istiyorum. Belki bir şeyler vardır. Şu an çok tırstım oyundan. Oyun çok korkunç şu arada. <laughs> Of of. O ne? Tamam, ellemiyorum. Buradan ilerleyelim. Şurada bir şeyler var mı? Şurada bir dosyamız var. Stres oldum, stres. Q E ile baka... Orada biri var. Üzerime atlayacak mı? Koşacağım. Ha, bir şey yapmadı. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Uf, tırstım. Abi kolay gelsin. Ne izliyorsunuz? Anlıyorum. Çok mantıklı abi. Kolay gelsin size. Hayırlı işler. Ben sadece buradan geçiyorum. Şöyle bir. Şuradan bir gidelim. Oğlum bu ses niye geldi? Bak bir şey olacak yine. Şu kapıda bir şey olacak. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Şu abimizde bir şeyler var gibi. Şu abimizin kartını alalım. Başka bir şeyler var mı burada? Yok. Hadi geri gidelim. Vallahi ben tırsmaya başladım. Not defterin şey olmuş. Taba bas diyor. Notlara bakmak istemiyorum ya. Çok zaman kaybı. Şöyle biraz göstereceğim. Okumak isteyenler için. Notları çünkü okursam zaman kaybederiz çok fazla. Onun için hiç zaman kaybı olmasın. Ha bak bu abi dönüşte bir şey yapacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı. Oğlum bak ağzına yumruğu korum. Kesilip temizlenmesi gerek. Senin tipini refleks olarak şey diyorum ya. Anladınız siz de. Yani yapacak bir şey yok ona. Nereye gidiyoruz abi? Tekrar geri gittik. Bizim görev neydi? Ben onu unuttum ya. Abi benim beynim allak bullak oldu. Görev ne? Ağzına s- Kardeşim ne yapıyorsun? Sıkıntı yok. Şuralarda bir şeyler var mı hemen? Buralara bakalım. Yok sanırsam. Biz kartı aldık da kartı ne yapacağız? Benim beynim yandı. Selamünaleyküm abi. Ne yapıyorsunuz? He, anladım. Pilimi ben alıp gidebilir miyim? Ben burada dururum. İyi, burada durmam. Bu ne? Kim kapattı oğlum kapıyı? Bismillah. Tamam. Kimsecikler yok. Heh. Buraya gireceğiz sanırsam. Elektrikleri falan açacağız herhalde. Koruma, security. Kapat kapıyı. Ben bu bölümü hatırlıyorum. Arkadaşlar, oyun başlıyor. <laughs> Hayırlı işler. Evet, hack işlemleri başlıyor. Dırırırı. Hacked bayağı yıldız tim. Anam o kim? Abi. Kaç. Biri geliyor. Abi biri geliyor. Aman aman. Saygılar. Evet. Fuck arkadaşa bir bakın. Yanlışlıkla sol kliğe falan basarım, ellerimi böyle yaptım. Küçük domuz mu? Tövbe tövbe. Abi. Sakın burayı açma, git. Ha, aferin. Aferin. Heh. O ne oğlum? Abimizin totosuna bakın.
Saygılar abi. Abi gider misin artık hani? Heh. Yürü. Çıkabilir miyim arkadaşlar? Ne kadar beklemem gerekiyor? Ses gitti, çıkabilirim. Ne tarafa gitmem gerekiyor? Aç. Oğlum. Buraya girdik, buraya da girdik. Uf, çok sıkıntı. Şu alt kata ineceğiz büyük ihtimalle ya. Oyun kastı, ne oluyor? Şşş. Burada bir şeyler var burada. Oyun kastı. Ha. Kaydedildi. Tamam, doğru yoldayız. Sıkıntı yok. Şunu alalım. Hemen şuna bir bakalım. Dokümanlar. Parmak doğrultup uyuyacaksın denmesi mi? Kısaca okumaya çalışıyorum. Hipnotik deney ve araştırma. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Müzik yine verildi. Burada ne var? Bir şey yok, tamam. Bel boyundaki objelerden atlamak için space'i kullan diyor. Okey. Buzlar mı? Kimse yok abi. Bismillahirrahmanirrahim. Uf, stres oldum ya. Bu ne? İki gaz pompasını ve ana şalteri aç. He. Burada bir yerde o zaman. Abi burada bir kapı var. Bunu açacağız. Bunu açacağız. Üçüncü kapı burada. Tamam. O zaman burayı açıp şuraya koşup oraya gideceğim. Uygun mudur? Burada saklanma yeri şuralar var. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Gir gir gir. Ben burada beklerim abi. Kimse çıkartamaz beni. Hadi bakayım çıkartın. Biri gelecek illaki buraya. Ha bak sallantılar oluyor. Aa, gelen yok mu? Bir şey duymuyorum. Sanırım çıkabilirim. Dur dur dur. Ayak sesi. Aa biri geldi. Ayı mı geldi yine? O ayı mı geldi? Oğlum kapıyı açacak. Bir irkildim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Abi git artık. Başka bir hayalet. Aynen başka bir hayalet. Sen çok zekisin ya. Hadi oğlum git git. Gidiyor. Gitsin biraz daha arkadaşlar. Acelemiz yok ya. Kim yani ne gerek. Şuradan çıktım. Bunu kapatmamış, tamam. Abi. Adam gitmemiş ki oradan. Hala orada, nasıl yapacağız bunu? Hızlı hızlı açıp ona basıp geri mi kaçsam? Niye geldin abi? Saygılar. Saygılar. Bence mantık hızlı hızlı açıp ortadaki şeye basıp kaçmam lazım. Yoksa buradan gitmeyecek. Free Science. Ha, farklı bir yere gitti kafam. Monitörün şeyini okuyorum ya. <laughs> Şu an kafamı dağıtmaya çalışıyorum ha. Açtık. Bismillahirrahmanirrahim. Abi selamünaleyküm. Şimdi abim. Ha, buradan geldik biz. Bak o adam orada. Görmedi değil mi bizi? Gördü mü? Ananı bizi görmüş. Arkadaşlar dur dur dur. R tuşuna bas. Tamam. Bu buraya gelsin. Ben şöyle koşacağım. Bunu açacağım. Yatağın altına gireceğim. Tamam. Ben taktiği buldum abi. Aslında koşup diğerini de açardım ha. Hızlı olsam. Speedrunner gibi. Ne oldu lan? Hayırdır? Kapatma onu. Şşş. Ne yapacak? Tamam. Git artık. Sakin. Şşş. Git git. Burada hiç tavşan yok aynen. Gitsene oğlum artık. Şunu kapatayım ya. Boşuna pil harcamasın. Şimdi hangisini açtım onu da hatırlamıyorum ki ben. Kapısı açık olmayana gireceğim. Şimdi video kaç dakika acaba ya? Fazla olmadı. Sıkıntı yok. Ya otuz dakika falan olsun. Şimdi buradan çıkalım. Bismillah.
Nereye gideceğim? Allah! Kimdir o? Kimse. Koşmayalım. Şimdi ne açmam gerekiyor? İki tanesini açmışım, bir tanesini açmamışım. Şimdi buraya buraya girip açtık mı biz? Açtık. Sağdakini açtık. Bir tane daha kapı vardı. Nerede oğlum o kapı? Bu mu? Bakayım. Aa, pil var. Buraya daha gelmemişim o zaman. Nerede? Ben kör oldum arkadaşlar. Hayırlı işler. Saklanacak yer. Kaç! Hırstım. Tamam, gireceğim yeri buldum. Okey, sıkıntı yok. Direkt oraya koşacağım. Orada bir şalter var. Onu bulup basıp ortadaki şeye basıp kaçmalıyım. Ben anladım. Şimdi hızlı hızlı yapacağım onu. Sıkıntı yok. Şu ses gitsin ya. Ses beni çok tedirgin ediyor. Burayı yapayım. Ee, ondan sonra videonun dakikasına bakacağım ya. Ses gitti. Kameram ne kadar? Az kalmış ama sıkıntı yok. Şöyle hızlıca koşayım. Ananı! Lan! <laughs> Arkamda. Kaç kaç kaç. Oğlum geliyor lan. O niye hala orada? Ben bunu nasıl yapacağım? Haydi. Anladım ne yapacağımı da. Yani niye orada bekliyor ki o adam? Var, pilimiz bitecek yakında. Bir daha doldurmak zorunda kalacağız. Hatta bitiyor. Bitti bile. Sıkıntı yok. Yapacağım yapacağım. O adam nerede? Görünmüyor ki. Sol tarafta. Şuraya gireceğim. Oğlum. Ya. Gelme.
Gaz pompası nerede ya? Bulamadım, harbiden bulamadım. Çıldıracağım. Ben videonun bir süresine bakmak istiyorum. yirmi beş dakika olmuş. Gaz pompasını bulmam lazım arkadaşlar. Abicim sen şuradan ilerle. Ben buraya gireyim. Yavaşça görmeden. Nasıl gördün ya? Koş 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 koş. Lan nereye saklanacağız? Gir şurada bir yere. Beynim yandı. A- abicim. Ne daha daha ne? Kaçtım işte. Kuzenim hala bana yazıyor. Daha sonradan cevap veririm ben ona. Gecenin iki buçuğu oldu ya. Stres, strese girdim abi. Gitsin artık şu. Burada hiç tavşan yok. Git aynen, tavşan yok. Nereden gördü oğlum o beni? Allah Allah. Şu an dinlemeye çalışıyorum gitti mi diye. Sanırım gidiyor. Şu müzik kesildiği anda gitti herhalde demek. Çıkayım. Şu gaz pompasına basacağım ve Allah ne verdiyse kaçacağım. Şimdi yavaş. Gel lan buraya hadi. Sen geçerken ben buradan gideceğim. Sen gelsene, buradayım burada. Alo. Kaç. Kaç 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 kaç. Şöyle buradan. Buna basıyoruz. Buradan kaçıyoruz.
Şuradan geçiyoruz. Bitti mi bu bölüm? Ne oldu? Oh, Allah. Korktum. Sudan korktum. Sudan. Tamam, sıkıntı yok. Burada bölümü sonlandırsak mı ya? İşte ben çok strese girdim. Burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, buradan sonra nereye gideceğim hiçbir fikrim yok. Oyun değişmeye başladı, evet. Ee, <laughs> şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Oyunda çok korktum ya. Neyse evet. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız cidden güzel bir like atarsanız sevinirim. Evet, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, esenlikle kalın. Bay bay.